Herkese merhaba. Emir utandığı için video çekmeyelim <laughs> dedi. Şimdi Sabiha Gökçen'deyiz. Uçuşumuzun gelmesini bekliyoruz. Sen de bir şeyler söyle. Uçağa binerken de çekeceğim zaten tekrardan. Heyecanlı mısın?
Ayı Bernard gibi gözüküyor.
Heyecan. Uçağımıza bin. Ben korkuyorum. <laughs>
Aa,
Aşkım.
biz indik.
Burası Sharm El Sheikh Havalimanı. Biz Kahire vizesi almadık. O yüzden buradaki sıraya geldik ve bunları kontrol ettireceğiz. Pasaport aşamalarından da geçtik. Bagajlarımızı alacağız şuralardan. Bakacağız şimdi oralara. Ay çok güzel. Buradan çıktık. Hemen bu tarafta Vodafone, Orange şeklinde internet alabileceğiniz yerler var. Biz Orange tercih ettik çünkü birkaç videoda öyle önermişlerdi. 50 GB'ı da 10 dolar olarak aldık. Şöyle göstereyim size. Bu taraflarda da bir şeyler var ama biz bakmadık çok fazla. Şimdi çıkıyoruz.
Ama süreç yıpratıcı ya.
<laughs> Evet, çok.
Valizi çok bekliyorsun. Kapıda çok bekliyorsun.
Ya çok değil ama yarım saati geçmiştir biz uçaktan ineli.
Çok
Değil mi? Yarım saatten fazla oldu yani. Bekledik çok. Otelimiz, oy. Otelimiz bizi burada havalimanının çıkışında karşıladı. Emin'in ismi yazılı pankartla. <laughs> Şimdi otele gitmek için bekliyoruz. Evet, biz otelimize geldik. Biraz bekliyoruz odamızın hazır olmasını. <laughs> Çok güzel gözüküyor her şey. Çok heyecanlıyız. Heyecanlı mısın? Çok sakin şu an.
Tamam. Hı hı. Sen mi beğendin mi?
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Evet, o da çok temiz gerçekten.
Herkese günaydın. Bu bizim sabah kahvaltımız. Sabah şu an saat burada 8.30-9 arası. Açık büfe değil, bu şekilde yapmışlar. Daha bir şey getirecekler mi bilmiyorum. Peynirler var, reçeller, yoğurt verdiler şöyle bir tane. Aynı şekilde eşime de öyle verdiler.
Burada biraz kruvasan var, ekmek var. Bir de şu tatlı gözüken bir şeyler var. Onları denemek için sabırsızlanıyorum. Şöyle yumurta getirmişler sanırım 4 tane. Kahvaltı şimdilik bu şekilde.
Burayı böyle pansiyon gibi düşünmek lazım. Öyle bakarsanız iyi. Yani 2-3 yıldızlı bir yer gibi bakmak lazım buraya. Tamam.
Sahilde görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar sahil böyle. <laughs> Bakın mesela şu balığa. Görüyor musunuz? Çok tatlı bir balık.
Gel. Blok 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 blok. Blok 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 blok.
Şurada da var. Yani sınırlarını geçiyorlar bunlar. Burası bizim alanımız. Nasıl derinleş? Bakın. Görüyor musunuz? Aa, balıklara bak. Çok güzel. Çok güzel. Bak. Görüyor musunuz? İnşallah balıkları görüyorsunuzdur ya. Ne güzel dalıyorlar.
Aa, gidiyor.
Şu an sahildeyiz. Şöyle göstereyim size de. Şurada dalış yapmaya gideceğiz. Çünkü orada çok güzel balıklar var. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Çok rüzgarlı ama. Bunları Emin almaya gitti. Bir tane market vardı burada yakınlarda. Bunu 9 dolara almış. Bunları biz evden getirmiştik. Bir de bunu almış. Bunu da galiba 1.25 falan vermiş. Şu 2 falan da sanırım. Deniz bu arada çok soğuk değil ama sıcak da değil. Ama böyle koyarsan sen bunların hiçbirini yemezsin ki.
Öyle açık büfe var. Domatesli mi hepsi? Şunlar koy.
Aşağı yukarı. Bunlar da yemekler şimdi.
Değil mi?
Büyük ihtimalle. Sebze kızartması. Sebze kızartması haşlaması gibi.
Ha, bu tavuk sosis.
Bu sosis aynen. Chicken sausage. <laughs> Daha Emin bunu aldı sadece.
Menümüz böyle. Yani öğle yemeği aynen bir tık daha iyi ya.
Biz bunları aldık.
Bu arada bizimki dahil değil.
Sabah.
O yüzden kişi başı 4 dolar. İstediğin kadar alabiliyorsun ama.
Ve kedisi de var. <laughs>
Habibi kedi. Aynı yerdeyiz bu arada. Aynı restoran. Başka restoran yok zaten bizim kaldığımız otelde. Afiyet olsun.
Safariye geldik.
Bunu asla ikinciye saramam böyle bu arada.
Ben de. Ay çok heyecanlıyım.
Şöyle dursun. İstersen ceketini giy ya. Soğuk ha? Cansu kullanacak.
Evet, bizimkisi haki. Haki yeşili bizimki. Bu vitesli mi?
Otomatik onlar.
Köy lan burası bildiğin. Şunların hepsi Bedevi çadırı, farklı farklı. Bedevi çadırı 1, Bedevi çadırı 2, 3, 4 falan yani. Şimdi Bedevi çadırına geldik. Kendisi şunu da burada. Çay verdiler. Az önce su kola geldi, ben hayır dedim. Ücretli sandım salak gibi.
Ama ücretli de olabilir. Bilemiyoruz.
Bilemiyoruz çünkü kimse içmiyor.
Çünkü biz mesela safariye geldiğimizde su içer misiniz dediler. Biz tamam dedik, tam veriyordu. Dedik ücretsiz mi? Yok dedi işte bilmem kaç lira. O zaman dedik kalsın. Öyle zannettik.
Kalsın canım. Ama çay geldi.
Şimdi de Bedevi çayı. Koklayalım.
<laughs>
Bu sanki bitki çayı, böyle karanfil çayı ya da işte ben çayın içinde bitki var o kadar.
Evet ya. Hiç farklı bir çay değil yani. Bitki çayı normal. Ihlamur mu ya?
Aa, ıhlamurdan daha nadir.
Bir numarası yok yani. Bir de
Ama keşke daha büyük olsaymış. Bu ne ya? Şuna bir bakın.
Tiryaki kadar olabilir.
Aynen. Bir de soğuk, bizimki kadar kaynar getirmemişler. Dönüşte de Emin bindi.
Tabii tabii.
Yalnız manzara çok güzel. Bunu yapmalısınız.
Aynen, kesinlikle yapar. Bizim Türkiye'deki ATV turlarına benzemiyor öyle.
<laughs>
10-20 dakikalık turlara benzemiyor yani.
Çok sallanıyoruz. Ama değil. <laughs> Safarilerimizi böyle bıraktık. Safarilerimizi böyle bir mağaraya gidiyoruz. Burası neresi? Siz de görün.
Bu ama şey yapay. Belli ya.
Evet, sanırım. Giriş saat.
Yapma.
Bak.
Oo, çok güzel burası abi.
Oo, bayağı güzelmiş. Evet. Yemeklerimiz geldi. Yemekte şöyle pilav var şehriyeli. Karışık salata var. Makarna. Bu tavuk butu sanıyorsam. Şöyle bir patates var. Bu da köfte. Adana gibi bir şey. Domates. Bu nargileyi biz ekstra söyledik bu arada. 10 dolara söyledik. Kaç?
Bu nargile için 80 dedi. 80 dolar.
Ya da 18 dedi.
Ya 18 ya 80, aynen öyle bir şey dedi. Ondan sonra biz de 10 dolara dedik. Olur mu? Olur dedi. Ya çünkü 500-600 şey de olur dedi.
Mısır pound'u.
Mısır pound'u da olur dedi. Biz 10 dolar olsun dedik.
Aynı şey herhalde galiba. <laughs>
400 lira verdik yani biz aslında.
وعرفت أنا متأخر ان انتوا صحبة اللي باني زي ما جرحنا
Kalktık Bedevi çadırından. Bunları bize yaptırdık yine. ATV'lerle geri döneceğiz.
Manzara çok güzel. Bence çok güzel ya manzara. Aşkım. Oo, en güzel manzara.
Otobüsle buraya inmek istedik biz. İnsin dedik.
Grup istediği için aslında.
Tam Old Town'un böyle girişinde, karşısında müm gibi bir şey.
Girişinde bu girişi
Buraya kesinlikle girin. Buranın DNR'ı diyebilirim size.
güzel yani.
Öyle güzel. Şimdi biraz çarşıda dolaşacağız. Yani ilk girdiğimiz yerden almayalım dedik. Vardır daha özelleri, daha uygunları falan. O yüzden biraz çarşıda dolaşıyoruz.
El Sahabe Camii'deyiz.
Biz caminin içine girmedik.
Hı.
Bu arada cami çok büyük, çok güzel.
Ama gayet güzel, şatafatlı yani. Restorasyonlarda böyle bunlar hep çizimle yapıyorlardı ya, yapmacık. Bunda o yok.
Bunlar çok güzel.
Yani çok kaliteli bir işçiliği var yani, anladın mı?
Oyuk. Şimdi de meydanda dolaşmaya devam edeceğiz.
Old Town'u dolaştık. Yorulduk, hediyelik bir şeyler aldık. Böyle bakalım. Dedikleri gibi kesinlikle pazarlık yapmak gerekiyormuş. Çünkü atıyorum kapı 50'den açılıyor, 20'yi alabiliyorsun. Biz 20'yi alabildik ama belki 10'a da alırsınız yani.
Ona da alırdık kesinlikle.
Biz hani ona o çok da uğraşmamıştık. Bir sonraki mağazada 11 dedi.
11 dedi, 4'e aldık.
10 dedi. Yok dedi, en son 9 dedi. Cansu çıktı gitti. Ondan sonra gel tamam al 7 olsun.
Kapıdan çıkana kadar pazarlık yapın.
Aynen.
Zaten kapıdan tam çıkarken diyor ki tamam tamam diyor.
Aha.
İstediğin fiyatı söylüyor. Yani onlar 100 dese bile siz 20-30 deseniz okeyliyor yani bir şekilde.
Aynen. 7 dedi. Cansu yine döndü. Ondan sonra 6 dedi. Ondan sonra yok tamam gidiyoruz dedik. Tamam hadi 5 olsun dedi. Tamam dedik biz de. Bu neydi bu?
Şavarma.
Arabic chicken
Wrap şavarma. İşte şavarma gibi bir şey sanırım yani öyle bir şey söyledik.
öyle bir şey yani. Hı.
Bu arada büyük gözüküyor ama küçük. Yani şunlar falan çok küçük gördüğünüz gibi. Bunlar da küçük.
Ya bunu da bizim resepsiyonistimiz Ali çok önerdi bu restoranı.
Ama olsun yeter.
Dün aslında gelecektik de dün böyle biraz daha farklı bir şey yemek istedik. Allah belasını versin, ona pişman olduk zaten ama dünkü kötüydü.
Dün aynen dün pişman oldum.
Burayı çok önerdiler. Bunu oteldeki Çinli çocuk dedi ki dün oraya gittiniz mi dedi. O da buraya gelmişti. Al Misri'nin restorana.
Ha.
Biz dedik hayır gitmedik. Farklı bir yere gittik falan anlattım. O dedi ki oraya bence gidin dedi. Çok güzeldi, ben çok beğendim dedi. Biz de o yüzden bugün geldik ama bir tane bir şey söyledik. Şimdi deneyeceğiz sadece.
Hı hı, deneyeceğiz.
Çok da aç değiliz.
El Mısrin restoran çok önerdiler ama mesela şurada bir şey yazıyor. Diyor ki işte vergi ve %14 işte bir şey bir şey ekstra bunun mesela üstüne.
Bahşişi. Aha.
Bu arada fiyatları da böyle.
Dünkü restoranda da vardı o bu arada.
Hı hı.
%14 her yere ekliyor burada.
Ya fiyatları falan güzel ama mesela et, tavuk yiyecekseniz yine 200 Mısır pound'undan falan başlıyor ortalama.
Aynen. Yani Türkiye ile çok benziyor bence fiyatları.
O yüzden hı.
Vergiyi de ekleyince hemen hemen aynı yere geliyor yani.
Aynen.
Çok çok ucuz değil.
Yani bence bir tavuk şeyine 200-300 mesela ete bile bence, çünkü güvenemiyorum burada. Neyse bakalım deneyelim.
Hı. Deneyelim bakalım.
Arkadaşlar böyle bir çarşı var. Nerede olduğunu da söyleyeceğim. Burada her şey çok ucuz. Yani biz 20 dolara 4 parça bir şey aldık. Burada tanesi 1 dolar mıydı, 2 dolar mıydı, neydi?
Zaten ya 3 hadi 3 de büyük heykeller yok mu böyle?
Hı hı.
Onlar 3 dolar 4 dolar burada.
Evet, yani çok çok daha da ya pazarlıkla da indirebilirsiniz.
Hı. Aynen.
Yani biz 4 parça aldık ama burada 6-7 parça alabilirsiniz 10 dolara kesinlikle.
Tam 24. Aynen.
Neresi?
Valla bilseydik buradan alırdık.
Hı hı.
Mutlaka buradan alırdık.
Kesinlikle öyle.
İleride sağda. En sondan ikinci dükkan falan. Sağ tarafta şurada bir yerde. En sondan ikinci dükkan falan.
Buradaki amca da çok iyi, çok ilgiliydi yani.
Aynen. Ve Türkleri çok sevdiğini söylüyor.
Evet.
Gerçekten de seviyor. Mesela şey vardı.
Bizim paramız olsaydı kesin bir şeyler alacaktık.
Aynen.
Ya 1 dolar 2 dolar çünkü her şey orada.
Kleopatra'nın kutusu diye bir şey var. Bir takı kutusu böyle.
Çok güzel bir takı kutusu.
Kocaman ve çok ağır. El yapımı belli. Mesela dışarıda 25-30 dolar falan.
En az.
Hani en az. Yani mutlaka bakın görürsünüz. Burada 7 dolar.
Burada Seven. Bakın burası Çeşme. El Mısri.
İki tane var.
Burası da El Mısri'nin. Tam ortasındayım şu anda. İki El Mısri'nin ortasında şu parlayan sokak görüyorsunuz değil mi? O parlayan sokaktan girdiğinizde o söylediğimiz amcanın yeri orası arkadaşlar.
Aynen.
Bizi de videoda gösterin.
Aynen.
<laughs> Belki indirim yapar size.
Biz gösterin çünkü ben dedim ki don't forget this face dedim.
Evet.
Evet.
Yani bir şeyimiz dokunsun en azından. Çok ucuzdu çünkü orası. 1 dolar, 2 dolar vardı yani. Çok güzeldi.
Şimdi şeker kamışı suyu deniyoruz. Önce Cansu şunu deneyecek. Ne oldu be?
Aşırı tatlı. Ve kamış tadı var.
Süt mısır yiyoruz ya şeyde biz. İşte sağda solda. Onun şeyini hiç ısırdın mı yaprağını?
Hayır. Ha evet.
Ona çok benziyor.
Yaprağının suyu gibi. İşte kamış.
Güzel ama tatlı ya.
Çok aşırı tatlı.
Sadece farklı diye biraz garip geliyor.
O kadar yakınlaşma. Bak kocaman ekranda kocaman göreceksin. <laughs> Sen kendini söyleyeceksin ki.
<laughs> Şimdi lokma yiyoruz. Beyaz ve normal çikolatalı.
Bizim lokma şeyimizi çalmışlar. Değil mi?
Lokma ama. Ama çok güzel ya. Sıcacık yaptılar bir de. 2 dolar. Bu az önceki bambu içeceği de 1 dolardı. Değer ya, ben çok beğendim. Biraz içince alışılıyor çünkü.
Sen anlamıyor. Bilmiyorum. Ben de bir tane yok ya.